Test your might. Test your might. Test your might. Test your might.
Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Passchendaele haritasındayız ve elimde oyunda hiç kullanılmayan bir pompalı olan Sjörgen var. Bir istek üzerine bu videoyu çekmeye çalışacağım. Tek de atmıyor bu pompalı, nedense bilmiyorum. İki vuruşta indirebiliyoruz düşmanları. Bu haritada gider mi bilmiyorum, deneyeceğiz. Elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Umarım sizler için keyifli video olur. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız da sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Çok kill alamayacağımı biliyorum ama yine de elimden geldiğince almaya çalışacağım killleri. Benim amacım şimdi daha çok böyle içlerine girmek olacak. İki vuruşta indirebiliyoruz düşmanı. Onu vuramadım ya. Neyse obrez aldım. Alternatif olarak bunu obrez çektim yani. En azından vuramazsak obrezle belki tekleriz dedim. Az önce de gerçekleştirdik onu, güzel oldu. Şuradan mı sıkıyor biri? Tamam, öldü o. Şu B'nin içine bir girmeye çalışalım bakalım. Şu B'yi bir çekelim. Geliyorlar. Şöyle bir bomba sallasam sana nasıl olur? Hatta üstüne de şöyle bir... Lan kendi kendimi öldürdüm. <laughs> Arkadaş kendi kendimi öldürdüm. <laughs> Bu kadar kötü başlanılmaz. Neyse, Sıhhiye işaretledi bizi. Geliyorum dedi, kaldırdı. Eyvallah kankam. Bildiğin düşmana çalışıyorum şu anda. Şuradan biri sıkıyor. Drone'u gitsem mi ya? Siperden çıkmak da istemiyorum ama. Oğlum gitmiyor lan bunun mermileri. Vallahi gitmiyor, mermi gitmiyor. Şurada geziyor olabilir misin? Bir deneyeceğim. Yok. Tamam neyse. Bir canım da olsun. A tarafına falan girebilirim. Ha şurada sandık varmış. Şunu bir kullanalım. D hedefi düştü diyor. Aslında D'ye mi gitsek? Bizimkiler zaten A'yı çekiyor. Ben yavaştan arkadaşlar deste D'ye gideceğim. O sağ tarafta da tank var. Tanka yaklaşmayacağız. Şunu bir şarjörünü fulle abicim. Geri pompalıyı çek bakalım. Aa, teçhizat çıktı. Teçhizat alabilir miyim acaba?
A sentry kit is available near your location.
Hayda, vuramadık. Hiç hasar değmedi ya. Değmedi bile adama. Neyse, sağlık olsun. Kanka sağ taraftan geliyorlar.
Bir şey diyeceğim, bu çekirdek versiyonu ya uzaktan da hasar veriyor mu acaba? Değdirebilsem bir hasarını kontrol edeceğim ona göre. Genelde çekirdekler falan şey yapıyor, uzaktan da hasar verebiliyor. Bir bakmak lazım ona. Bir de çok uzağa da sıkmayalım. Çok uzaktakine de vermez yani. Şuradan biri sıktı, duydum onun sesini. Bu aşağıda olabilir. Şu çukura atabilir miyim bir? Gitmedi, bir tane daha deneyeyim. Yok, çukurda yok, tamam. Şimdi geri tekrar B'ye gitmeye çalışacağım. 55 vuruyor. Fena değil ha, uzaktan da vurabiliyor aslında. 68 vurdum, ölmedi. Hadi be, vurdu bizi. General Louis ile oynuyormuş.
Objective Duff.
Uzaktan da yani sıkarsak öldürme şansımız yüksekmiş. Bunu öğrenmiş olduk en azından. Ben yine tekrar B'yi zorlamaya çalışacağım. Kanka geliyorlar mı oradan? Sağ kalabalık gibi. Lan aradan bana mı sıktın ya? Al bakayım bomba. At da geliyor. Ata da sıkarım. Güzel öldü. Bize kalmadı. Az canı kaldı. Alsak daha iyi olabilirdi. Kanka nereden sıkıyorlar? O taraftan gitmeyeceğiz, anlaşıldı. Aa, C hedefi düşüyor. De buraya da geliyorlar. Aldım seni de, haydi bakayım. Fena da vurmuyor. 66 da vuruyor aslında. De tek atmıyor işte, o sıkıntısı var. Buradan bayağı bir geldiler ya. Lan bir tane mi değdi? Bir tane değdi. Bunun farklı versiyonu yok değil mi? Böyle bir anda uzağa sıkmak için V'ye falan basınca bir şey oluyor mu? Olmuyor, tamam. Ben ölmüş olabilir miyim? Ben ölmedim, tamam. Şöyle bir bomba sallayalım o zaman. Dayılar tutun. Canımın dolması lazım. C hedefi düştü aslında. C'ye de gidebiliriz de burayı bırakırsak burada düşecek gibi duruyor. Ben yine de bir C'ye gideceğim ya. Kankalar kime sıkıyorsunuz? Burada arkadaşlarımız ölmüş. Biri arkadan sniper sıkıyor. Kaçtım mı? Kaçtım. Dayı dur. Çok uzağa sıkınca da 37 vuruyor. Yani orta mesafede oynayacağız biraz. Orta ve yakın mesafede. O zaman iş yapma ihtimalimiz yüksek. At. Allah'ım her yerdeler. At ezecek bizi ha. At ezmedi de obrezle vurdular. Korktum ya. Ayağa kalkmak zorunda kaldım. Kankiler siz burada baya bir cenk ediyorsunuz.
Değmedi mi ya? Yine değmedi. Etrafım çok kalabalık ha. Atamadım. Ben de ölürüm. Patlatırsam ölürüm. Amacım karşıya geçirmekti. Geçmedi. Aldım seni. Sen de aldım.
We are losing objective Edward.
Fazla tepiyor bu arada ha. Az bir şey de değil yani. Bayağı bir tepiyor silah. Neyse güzel ya. Burada biraz kill çıkardık. Şu dinamitimi ben yerden alabilir miyim? Tamam. Amacım şuradan atmaktı. Buraya geçirmekti. Geçiremedik. Şunun arkasında mısın ya? Var var, düşman var orada. Kanka sen yaralanmadın mı? 9 canı kalmış ya. Vurdular. Patlatırız dedik. Dinamitle patlamadı eleman. Acılar bizim hedefi düşmüş ya. Buraya acilen geri almamız lazım. Bak bütün yerler gidiyor yine. Yer vermememiz gerekiyor. Var mı içeride? İçeride kalmadı. Tamam. Neyse şurayı çekelim bir. Ben şu duvarın arkasında durursam beni kimse görmez. Ben bundan rahat rahat çekerim. Şuradan obrezimi de ver. Gelen olursa sıkarım. Obrezle uzak mesafe daha fazla hasar veririz. Belki vurma ihtimalimiz bile var. Tek atamayız ama bayağı bir canını yakarız. Gel gel. Ulan yine bizde kalmadı iyi mi? O kadar ata deniyoruz deniyoruz bir türlü bizde kalmadı. Şunu geri bir fulle abicim obrezimi.
We have taken objective Charlie.
Tamam burayı çektik, hadi gidelim. D hedefi düşüyor şimdi. Tamam.
We have taken objective Edward.
Bir D'ye bakalım bakalım. Kimler gelmiş. Kalabalık mı? Fena da durmuyorlar ha. O bomba atmayaydın iyiydi abicim be.
We have lost objective
Oo D bayağı kalabalık hem de. Bombam yetişir mi acaba? Şöyle bir sallasam. Bana bir oprez ver bak.
Sturmsoldat gesichtet.
Oprezle de vuramıyoruz ki. Buradan çıkarsak bizi iyi bir döverler ha. Ama şuradan sağdan sağdan ben görünmeden arkalayabilirsem belki. İnşallah bakan yoktur bize. Şurada biri var ama. Bence sen beni görmedin. Şöyle ağacı da kendime cover aldım. Bende smoke var ya. Bak yine kullanmayı unutuyorum şunları. Öldü mü o? Öldü, güzel. Aldım seni. Şuradan biri sıkıyor ya. Neyse bizimkiler halleder herhalde. Demeye kalmadan öldü arkadaş. Ben biraz mesafemi koruyacağım.
Çıkacağım mı şuradan? Lan nereye baksam tam tersi yerden çıkıyorlar. Şu obrezim var ya, obreze sıkayım. Şurada adam var. Neyse güzel aldık ama burayı da.
We have taken objective Duff.
C, D, E bizde güzel. Oyun şu an fena gitmiyor ya. Başa baş gibi. Biraz daha zorlarsak kazanırız bence. Lan C düşüyor. Dayılar, dayılar C düşüyor. Acil almamız lazım. Bak kazanmak istiyorsak 3 yeri bizde tutmak gerekiyor. Tutamazsak kaybederiz. Orada biri var gördüm. Bayağı kalabalık.
We have lost objective Charlie.
Ben şuradan arkalayabilir miyim acaba? Bir deneme çalışması yapacağım. Beni görmüş olabilirler. Bir medik kafayı çıkardı ama. Değmedi mi? Değmedi. Şurada var mısınız lan? 55. Aldım güzel. At geçiyor önümden. Lan yaralıyorum da bir vuramadık. Tamam seni aldım. Bir şarjör değiştir hemen. Buraya geliyor gibiler ya. Burası sıkıntıya girdi biraz. Arkamdan mı sıktı biri? Ulan bazuka mı tank mı? Hayda. Arada kaldık bakayım böyle de. Adamlar C'yi güzel girmişler içeri ya.
We have taken objective Butter.
Bu kadar kalabalık olmasa içeriye alabilirdik aslında da. Güzel de arkalamıştık. Ama işte kalabalık olmaları biraz sıkıntıya soktu bizi. Tank abi adam geliyor. Onu da alabilir miyim? Alamadım. Çaldı. Kilimi çaldı. D'ye gelmişler. Pekala ben D'ye gideyim bak. Yine E'ye de sarkmışlar. Adamlar yine her tarafı arkalıyor. Kanka gel bakayım. Lan göremedim adamı.
We have lost objective Duff.
Yatıyormuş. Bu haritada da bu sıkıntı var ya. Her yerde bir harabe var ya böyle.
We have lost objective Edward.
Düşman görmekte zorlanabiliyorum. Bizim tekrardan bir arkadan doğup E'yi falan almamız gerekiyor.
We have taken objective Apples.
Kankiler. Manga'da doğdum. Bizim mangadan doğdum. E'yi çekmemişler ya. Biz niye E'ye gitmedik? Direkt arkadaşları takip ettim. Takip ettim. <laughs> Takip ettim. Bunlar da C'yi almak istiyorlarmış. Tamam C'yi alalım, ondan sonra E'ye gidelim o zaman. Bir şekilde geri almamız gerekiyor yani. Dur içeride kalayım da hızlı çekelim en azından. Ne kadar fazla insan o kadar hızlı çeker. Dayılar oradan geliyorlar ha. Pompalıyla vuramam ama Oprez'le belki bir yaralayabilirim. Değmedi. Değmedi. Biri geliyor.
Sesini duydum. Ayak sesini duydum arkadaşlar. Hacı bu da hiç tek atmıyor ya. Tek atsa çok güzel olacak. Adam geldi üstüme. Sıkamadım. Adam daha hızlı davrandı. Bir de canımız çok az kalmıştı. Vuramadık.
Lost objective butter.
Yine fena gitmiyoruz ha bu silahla da 13 kill almışız. Biraz fazla öldük ama o da nazar boncuğu ya. Bu silahın nazar boncuğu olur. Anca normal yani, bu silahla oynamak biraz kolay değil. Kanka şuradan biri gidiyor. Neyse, bizim arkadaş feda etti kendini. Artık 14 killimiz var.
Halfway there, we have the upper hand.
Gel gel. Otur bakayım. <laughs> Yok öyle koşma. Lan çıksana oğlum, takıldığım yere bak, şuradan adam gidiyordu.
We have taken objective Charlie.
Arkadaş takılmazsa adamı karşılayacağım ya.
We have taken objective Duff.
Kötü oldu bu. Çok harabe var. <laughs> Ölünce de bütün bahanem bu herhalde değil mi? Harabeden göremiyorum. Bahanem hazır her zaman. Beyler ne haber? İlerleyemiyor musunuz? Niye ilerleyemiyorsunuz? Çünkü tank var. Tank varsa ilerleyemeyiz. Kaçarım ben. Tanka aslında bomba falan da bir şeyler atabilirdim ama ölmek istemiyorum ya. Zaten 8 kere öldüm. 9.'yu da tanka ölmek istemiyorum. Tank buraya sıkıyor ya. Bakma, bakma lan buraya. Şöyle smoke atsam beni görür mü acaba? Ben B'ye bomba sallayacağım. Şöyle belki içeri girer. Kalabalık geziyor gibiler. Şu smoke'tan faydalanıp ben geçerim buradan. Geçtik gibi he. Bence görmedi. Dayı dayı. Kill lazım bana. Heh. Eyvallah. Adamsın. Beni görmüşler. Nereden gördü acaba ya? Smoke da kalmadı. Şuradan geçebilir miyim şöyle yapsam? Geçtim geçtim, güzel. Soldan mı koşuyor lan biri? Acı koşuyor biri. İyi güzel. Güzel yere saklanmışız. Adam bizi görmedi. Onu da aldım. Ayda tank mı sıkıyor? Tank sıkıyor olabilir. Oğlum bu yer iyiymiş ha. Kimse buraya bakmıyor. Ama vurduklarım birazdan gelip beni öldürebilirler.
A flame trooper kit is available near your location.
Yerim belli çünkü. Burada sabit kalmaya devam edersem ölebilirim. De bekleyeceğim ya, yapacak bir şey yok. Biz her yeri almışız bu arada.
We have taken objective butter.
Lan adamlara korkuyu saldım saldım. Bizimkiler her yeri almış. Ay onu da aldım. Şurada ya adam.
Bizimkiler de geliyor da şurada bir arkadaş var mı? Galiba öyle. İyi güzel, hadi gidelim o zaman. C hedefi düşüyor diyor. Dayı sana ne oluyor? Uçan adam Sabri girmiş oğlum oyuna. Buna ne oluyor? Ney paşa?
We have lost objective Charlie.
Türk Aslan Paşa. <laughs> Arkadaş bir de Türkmüş. Kanka internet kötü herhalde senin.
We have lost objective Apples.
Neyse gidiyorum ben. Şu C'yi bir alalım. Bütün yerler aldık artık, bundan sonra kazanırız herhalde. Vermeyiz bence. Eğer iyi savunmada yaparsak. Buradan bir yerden bir silah sesi geldi. Nereden geldi ama? Dayı inşallah arkamdan sıkmazsın. Ben geçtim gidiyorum seni. A'yı tekrar almışlar. Ulan vuramadık, değmedi bile. Hayda soldan geldi, gördüm. Göz ucuyla gördüm. Bayağı bir medik geziyor. Belki kaldırırlar. Kaldırdılar. İnşallah ölmem. Şöyle bir kaçtım. İyi güzel. Güzel güzel ölmedik. Hacı tank hala orada mı? Tankı görmedim ama hiç. Baskı asisti olur. Arkadan sıkıyor biri. Şöyle bir sis atsam beni görmez bence. Kaçarım şuradan. Büyük ihtimal tank olabilir o bize sıkan. Dayılar siz kimi kovalıyorsunuz? Kime sıkıyorsunuz? Ben gireyim şuradan biraz da puan kasalım. Az daha önlerde olalım. Şu oprezimi ver bakayım, bir daha deneyeceğim. Biri geçti sanki. Hacı tank hala orada ya. Bekliyor orada. Anladım abi. Ben o zaman olabildiğince yine sağ taraftan girmeye çalışacağım. Aslında var ya, ben taarruz oynuyorum. Direkt tanka rushlasam mı? Gene güzel de kill aldık. Fena bir video da olmadı. Şu zamana kadar bu silahla ilk videomu da çekiyorum. Fena da olmadı. Aslında bir rushlayabilirim. Kanka ne yapıyorsun burada? Adamın kulaklığı yokmuş.
We have lost objective Butter.
Hep geç kaldım ya. Hiçbirine vuramadım. B'yi alıyorlar. Peki şöyle bir şey, tekrar aynı pozisyon. Şuradan girdim. Şu sisimi attım. Beni görmedi. Karşıya geçtim. Benim yerim neredeydi ya? 48 vurdum. Vurdular onu. Benim yer neredeydi ya? Şura mıydı? Kanka dur. 67 vurdum lan, indirin onu. Yerimi bulamadım. Az önceki yerimi bulamadım. Bulsam saklanacaktım yine oraya. Giremedik.
Hacı kalabalık geldiler ha D'ye. D biraz sıkıntıya düştü. E'yi de çekiyor. Nerede bu düşman?
We have taken objective Apples.
Ben bu silahla girersem ölürüm ya. Tek atamıyorum zaten adama. Kanka sen kesin aşağıdasındır. Orada değil misin? Acaba neredesin? Gördüm, tamam. Helal, vurdular. Kendimi yem ettim. Bizim arkadaşlar vurabilsin diye kendimi yem ettim. Gösterdim böyle.
We have lost objective Duff.
Şimdi siz burayı çekersiniz. Amele işini siz yapın. Ben gidiyorum. 39 vurduk. D'ye gireceğim. Kanka neredesin? Şurada bir yerde bir arkadaşımız hala olabilir. Bir içeri deneyeceğim. Yok, içeride yokmuş, tamam.
We have lost objective Apples.
D'yi alıyoruz. Kanka şuradan bana bir mermi falan dinamit yeniler misin?
We have taken objective Butter.
Bir tane kalmış dinamitim. Dinamit vermiyorum. Kanka düşman gösterin bana. Sıkmak istiyorum. Düşmana sıkmak istiyorum. Nerede bu düşman? Ulan B'de. Tamam. Bir şey diyeceğim. Buradan gitmek mantıklı değil ha. Tank buraya doğru sıkıyor çünkü. Hala orada. Oraya pusmuş adam.
We have taken objective Duff.
Hareket dahi etmiyor. Tamam neyse, biz yavaştan gireriz. C'yi almaya çalışıyorlar. Ben gitmeyeceğim ya C'ye. Bu sefer de A'yı deneyeceğim. Ulan hiç değmedi ya. <laughs> O kadar denedim denedim değmedi. Tank hala orada baksana. Tanka gözükmemek gerekiyor aslında. Eyvallah, takım kaldırıyor ya. Takım iş yapıyor. Yani bu video takım sayesinde çekiliyor bence.
We have lost objective Charlie.
O kadar kaldırdılar ettiler beni, yoksa ölmeyle video falan çekemezdim ben. Eyvallah, onlara da teşekkür ettik. Ben gidiyorum yine siperler arasında takılacağım. Var mı burada? Yok. Burada mısın? Şuradan geçiyorlar. Sisimi attım yine. Heh, o da pompalıyla geldi ha. <clears throat> Güzel de vurdu. Biri geliyor. Kanka nasıl oturmadı ya? Düşman yok muydu oğlum burada? Oturman lazımdı. Kanka al bakayım bir kalk yerinden de vurayım seni. Vurdunuz mu lan? Vurmuşlar.
We have lost objective Edward.
İyi tamam. Canla doldu. Ben yavaştan o zaman ağanın içine doğru girmeye çalışacağım. Düşman arkaları çekiyor. Hemen dikkatli atıp burayı almamız lazım. Dinamitim kalmamış. Şu bombayı atayım mı şuraya?
Dayı göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. İçeride düşman vardı ya. Artık yok, vurdular onu da.
We have taken objective Charlie.
Allah'ım Allah'ım, vuramadık. Nasıl vuramadık ya? <laughs> Aceleci davrandım. Seri seri sıkar vururum dedim de olmadı. Ben en arkadan doğdum. Biraz daha E hedefini almaya uğraşacağım.
We have taken objective Apples.
Yalandan sıktım ha. Belki de yer dedim yalandan. Kanka o sığınağın içinde mi? Evet evet, sığınağın içinde biri var. Lan fareyi ayarlayana kadar adam buradan İzmir'e gitti. Şu sığınağın içi hala dolu ama ha. Şunu al bakayım reisim. Girmedi içeri. Vurdunuz mu ya? Kanka ben geliyordum. Benim kill almam lazım. Oy güzeldi bu. Az canlı adama da tek atması güzel oluyor.
We have taken objective.
Aa gördüm. Ben ona vurayım bari. Değmedi hiçbirine. Tamam seni aldım, onda bizimkiler halletti, tamam. Bazen vuramıyorsun ya, bu silah çok farklı bir silah. Dandik ya bu silah. Kullanılmaz yani, önermem. Sadece videoluk çektim böyle. Size önermem, kullanmayın, boşver. Model avcı falan kullanın. Bu arada Zafer bakalım 24-11. E işte denilebilecek bir şey ya. 24 kill çok bir şey değil. 11 kere de fazla öldük de bu silahı hatırına artık bu video paylaşılır bence. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.